Zafer Partisi'nin güçlü bir kadro partisi olduğunu anlatmalıyız. Bizim Türkiye'yi yeniden kuracak zengin ve güçlü ve dirayetli kadrolarımız var. Çalmayacak, çaldırmayacak ve yeniden Cumhuriyeti inşa edecek kadrolarımız var. Kongremizde bu kadrolarımızı tekrar Türk milletinin önüne çıkaracağız. Bizim on dört milyon sığınmacı ve kaçağı vatanlarına geri yollayacak ve sınırlarımızda güvenliği sağlayacak Anadolu Kalesi projemiz var. Bizim Türk ordusunu eskiden sahip olduğu kurumsal kimlik ve güce kavuşturacak Çelik Miğfer projemiz var. Bizim terörle müzakere etmeyecek, terörle mücadele edecek ve P K K'yı, P J A'yı, P Y D'yi ait olduğu yere cehennemin dibine yollayacak devir güvercin programımız var. Biz, bizim Kılıç Aslan Kalkanı adlı programımız FETÖ, casusluk ve terör örgütüyle stratejik mücadele yapacak bir program. Biz bu programı da gerçekleştireceğiz. Ve Hoca Ahmet Yesevi'den esinlenerek adını Yesevi Zırhı dediğimiz programla IŞİD ve benzeri Selefi örgütlerin Anadolu'dan dibini kazıyacak partidir Zafer Partisi. Zafer Partisi Türk milletinin milli bilincidir. Zafer Partisi Türk milletinin işgale dur demesidir. Zafer Partisi Cumhuriyet'in kuruluş esaslarını tavizsiz savunan tek partidir. Yaşasın Türk milletinin zaferi, yaşasın Zafer Partililer. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.